Burada böyle insanlar çılgınlar gibi eğleniyor. Acayip bir ortam. Tıklım tıklım. Bütün Kolombiya sokakta resmen, bütün Medellin sokakta resmen şu anda. Herkese yepyeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Işığa geçelim şöyle alayım. <laughs> GoPro'da akşam çekimleri maalesef biraz problemli ama umarım bu videoda güzel çıkar. Bugün farklı bir içerikle karşınızdayım. Bu arada ani bir şekilde Medellin şehrine dönme kararı aldım. Burası da benim Medellin şehrindeki hostelim. Şöyle göstereyim, burada resepsiyonumuz var. Hola. <laughs> Umarım gözükmüştür. Bilmiyorum ne kadar gözüktü. Arka ekran yok GoPro'da. <laughs> Şimdi Medellin şehrinin muazzam bir gece hayatı var. Parque El Poblado isimli bir bölgede kalıyorum ben. Bu bölge inanılmaz meşhur. Şehrin en güvenli, en lüks bölgesi ve aynı zamanda en çılgın gece hayatının olduğu bölge. Latin Amerika'da gördüğüm en güzel barlar sokağı açıkçası burada Medellin'deydi. Ben de dedim ki madem Medellin şehrine geri döndüm, hemen böyle bir video çekeyim. Bu arada gelişim çok ani oldu. Gösterme fırsatım dahi olmadı. Şimdi fazla da uzatmadan hostelimden dışarı çıkacağım ve Medellin sokaklarını gece keşfetmeye başlayacağız. Şimdi öncelikle hemen hostelimin sokağını göstererek başlamak istiyorum. Burası benim hostelimin girişi. Burada böyle sandalyelerimiz falan var. Burası böyle bizim oturduğumuz, takıldığımız alan. Şimdi şöyle dışarı çıkalım bakalım ne varmış burada etrafta. Bakın hemen burada böyle bir kitap kafe var. Hemen yanımızda, hostelin yanında. Şöyle az aşağımızda burada böyle bir bar, restoran tarzı bir yer yer alıyor. Hemen şurada bir yemekçi var. Şurada karşıda bir Meksika restoranı. Hemen burada böyle bir pizzacı. Yanında yine pizza bar tarzı bir yer var. Şöyle yakından göstereyim. Böyle farklı bir yer. Bu sokak genel olarak böyle restoranların, barların bulunduğu bir yer. Şimdi bakalım buradan itibaren yürümeye başlayalım. Asıl barlar sokağını vesaire keşfetmeye başlayacağız birazdan. Şu anda öncelikle Parque El Poblado'dayım. Burası bölgeye ismini veren park. Böyle gençlerin oturduğu, eğlendiği bir yer. Bilmiyorum ne kadar gözüküyor. Bayağı böyle tıklım tıklım. Hola papi. <laughs> Görüyorsunuz tamamen böyle gençlerden oluşan bir bölge. İnsanlar toplanıyorlar burada. Arkadaşlarıyla sohbet ediyorlar, eğleniyorlar. Hafta sonları böyle tıklım tıklım olan bir yer. Hemen ileride zaten barlar vesaire var. Ama buraya çok girmeyeceğim şimdilik. Biz asıl barların olduğu bölgeye doğru çıkacağız. Şöyle göstereyim etrafı. Bayağı böyle insanlar toplanmışlar, sohbet ediyorlar. Burada bu arada önde pazar gibi bir alan var. Bakın burada böyle bir kadın heykeli var. Şöyle geçelim bakalım. Bakın burada bayağı böyle büyük bir pazar kurulmuş. Burada böyle el işlemesi ürünler satılıyor. Şöyle göstereyim, bileklikler var. Burada şapkalar, tişörtler, hediyelik eşyalar bakın. Klasik Pablo Escobar her yerde.
Biliyorsunuz Medellin Escobar'ın şehri ve Escobar'da her yerde, böyle her yerde bu sokakta seyyar satıcılar var. Bakın burada yine pançolar var. El yapımı bunlar, böyle alpaka tüyünden pançolar. Böyle doğal takılar vesaire bir sürü şey var. Şöyle göstereyim bakın mesela şu takıları. Tamamen el yapımı bunlar ve gerçekten inanılmaz başarılılar. Bunlar Latin Amerika'da çok farklı olaylar. Şuradan bir yerden müzik sesi geliyor, bilmiyorum ne. Parti otobüsüymüş. <laughs> Bakar mısınız, parti otobüsü. Şöyle göstereyim. Deli gibi eğleniyorlar. Orada. Bakar mısınız? Abi. Abi. Burası bir ortam. <laughs> Medellin böyle işte. Kolombiya böyle işte. Şu otobüslerden birine bir gün binmek istiyorum. İçeride çılgınlar gibi eğleniyorlar. Farklı, çok farklı. <laughs> Ve hareketli bölgelere yavaştan artık giriş yapmaya başladık. Olaylar burada başlıyor. Burada bu sokak tamamen barların ve klapların başladığı bir sokak. Ancak burada sokağın başında direkt abi hayat kadınları bekliyorlar. Şöyle göstereyim etrafı. Burada direkt her yerde hayat kadınları bekliyor. Şöyle çaktırmadan yürüyorum. Bakın burada böyle bayağı bekliyorlar. Bu sokakta her yerde klaplar, barlar bulunuyor. Buranın en işlek caddelerinden bir tanesi. Şöyle yürüyelim bakalım. Bakın burada meşhur bir club var. İnsanlar giriş yapmaya başlamışlar daha şimdiden. Şöyle gösteriyorum. Burada yine meşhur restoranlar, clublar her yerde. Hatta bakın içeride NBA maçı oynanıyor. Bilmiyorum ne kadar gözüküyor. Bu Lleras Park bu arada bu bölgenin tam adı. Mekana da bakın parkın adını vermişler. Böyle bir club var burada. Daha gece yeni başlıyor ve bu saatlerde daha inanılmaz hareketli. Daha bu başlangıç. Bakın burada nasıl bir yer var. Şöyle göstereyim. Umarım güzel çıkıyordur. Bakar mısınız? Bu bölgede gece hayatı inanılmaz derecede çılgın. Henüz daha gecenin başlarındayız. Gece daha yeni başlıyor. Bakın burada da böyle bir bar tarzı bir yer var. Ah, gracias, gracias. İçeri davet ediyorlar. Bakın şöyle bir mekan göstereyim. Baya böyle bar, restoran tarzı bir yer burada. Sokak boyunca bu şekilde çok fazla mekan var ama daha gece yeni başlıyor ve sakin. Ben daha dolu olur diye bekliyorum. Normalde çok daha kalabalık oluyor. Bakalım keşfediyoruz. Göreceğiz. Şöyle devam edelim. Sokak biraz daha dolmaya başladı. Bakar mısınız ortama? Burada böyle insanlar çılgınlar gibi eğleniyor.
Acayip bir ortam. Gittikçe doluyor. Saat ilerlemeye başladıkça burası daha da şenleniyor. Bakalım göreceğiz. Saatler ilerledikçe nasıl bir hal alacak. Cuma gecesi bugün. Göreceğiz bakalım. Yürüyelim bakalım şöyle sokağa komple. Yürüyelim. Öyle papi. Şöyle komple yürüyelim bakalım. Bu arada umarım sesim geliyordur. İnanılmaz bir müzik gürültüsü var. GoPro'nun mikrofonu fena değil. Alıyordur diye düşünüyorum sesimi. Görüyorsunuz sokaklar giderek canlanmaya başladı. Şimdi buranın yukarısında başka bir barlar sokağı daha var. Orası gerçekten çok güzel bir ortamda. Oraya doğru çıkıyorum bakalım. Şöyle devam edelim.
A pesar de toda la mierda que protesta, subo la encuesta, prendo la fiesta. Por mis hermanos muertos por una respuesta. Por mis leones al lado que una apuesta. Y que Dios bendiga a USA y el mundo, papi, desde Venezuela. Tony Sound, la in the street, bro. Yeah.
Gracias bro. <laughs> Hip hopçı denk geldi sokakta, görüyorsunuz. Bakalım devam edelim şöyle. Ve an itibariyle bölgenin en çılgın sokaklarından bir tanesindeyiz. Bu şekilde her yerde barlar var ve insanlar burada eğleniyorlar. Restoranlar, barlar her yerde. Bakalım şöyle yürüyelim biraz, görün siz de etrafı. Burada da karınca satıyorlar. Şöyle göstereyim. Gracias. Hatırlarsanız Cartagena videosunda yemiştim ben. Burada da karınca satıyorlar çatır çatır. Şöyle göstereyim etrafı biraz daha. Sokak şu anda tıklım tıklım burada. İnsanlar oturuyorlar buralarda, eğleniyorlar. Şu ortama bakar mısınız? Tıklım tıklım. Bütün Kolombiya sokakta resmen, bütün Medellin sokakta resmen şu anda. Yani yürümesi çok çok zor insanlardan. Video çekmekte çok zorlanıyorum. Umarım belli oluyordur her yer. Şöyle göstereyim biraz daha, bakın. Herkes burada masalarında oturuyor ve eğleniyor. Yani gerçekten çok benzersiz bir ortam. Şu ortam müthiş bir ortam. Bakar mısınız? Müthiş bir ortam ya. Kelimenin tam anlamıyla, tek anlamıyla müthiş bir ortam var burada. <laughs> Bakın şurada müzik yapan birisi var.
<laughs> Abi herkes çıldırıyor şu anda. Herkes çıldırıyor şu anda. Bu arada bu arkamda görmüş olduğunuz yerde bir Türk restoranı. Şöyle göstereyim, bilmiyorum ne kadar belli oluyor. İstanbul Türk Restorantı. Abimizle konuştum ancak videoya çıkmak istemedi. Ben aslında kendisiyle geçen geldiğimde tanışmıştım. Çıkmak ister misin dedim, istemiyorum dedi. Hoşlanmıyorum dedi video fotoğraftan, o yüzden zorlamadım. Şu anda bu arada bir saat falan harcadım ben burada. Saat biraz daha ilerledi, 10 civarı şu anda. Sokak daha da kalabalıklaştı. Şöyle yürüyelim bakalım. Bakın burada böyle insanlar oturuyor, eğleniyor yine. Devam edelim bakalım. Etraf bu şekilde genel olarak. Bence en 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 iyi ortam burası. Yani şu ortam gerçekten çok güzel. Bakar mısınız? İnsanlar fotoğraf çekiliyorlar. Burada herkes eğleniyor. Ne bileyim, çok güzel bir ortam ya. Şu şekilde sokakta insanların sosyalleşmesine bayılıyorum ben. Gerçekten burası benim açık ara en hoşuma giden yer oldu. Süper yani. Giderek kalabalıklaşıyor oralar. Çok acayip bir ortam var. Yani giderek kalabalıklaşıyor etraf. Ortam çok fena yani. Cuma günü olduğunu şimdi anlamaya başladım. En başta inanılmaz sakindi. Ama saat 10'u geçti ve etraf bir anda böyle resmen şenlenmeye başladı. Bakar mısınız? Yine böyle çok güzel bir mekan burada. İnsanlar eğleniyor. Harika. Ana caddede giderek kalabalıklaşmaya başladı bu arada. Şöyle göstereyim etrafı. Kalabalık gruplar geliyor böyle aşağıdan yukarıya doğru. Bakalım böyle ana cadde üzerinde ilk geldiğimiz yere doğru yürüyorum. İlk gittiğim sokağın şu anki halini merak ediyorum ben. Çünkü ilk gittiğimde bayağı sakindi. Bakalım şu anda buralar böyle giderek daha kalabalık bir hal alıyor. Göreceğiz nasıl ana sokak şimdi.
Bu şekilde her yerde bekleyen hayat kadınları var. Yani Medellin'in gerçeği bu. Her yerdeler abi. Her yerde bekleyen hayat kadınları var. Bakın şöyle göstereyim. Yani her yerde bekliyorlar ya. Her yerde bekleyen böyle hayat kadınları var. Çok rahat Kolombiya. Ve yani bu tarz bir bölgeye de şaşırmadım açıkçası. Gördüğüm neyse olabildiğince gösteriyorum size de. Abi çok değişik ya. Yani çok değişik ya. Bilmiyorum nasıl anlatılır ki yani. Gerçekten çok değişik yani. Her yerde böyle bekleyen kadınlar var yani. Nasıl söyleyeyim saygı çerçevesinde bilmiyorum. Bakar mısınız abi? Böyle her yerde bekliyorlar yani. İlginç. Sokak bu arada biraz daha kalabalıklaşmış burası da. Şöyle göstereyim, insanlar eğleniyorlar. Böyle her yerde mekanlar var. Barlar, bu şekilde restoranlar her yerdeler. Bakar mısınız? Yine NBA maçı var burada. Böyle bir ortam giderek kalabalıklaşıyor dışarısı. Böyle yürüyelim bakalım. Evet, genel olarak ortam bu şekilde. Saat şu anda 10 civarlarında, daha önce söylediğim gibi. Çok da geç kalmak istemediğim için ben bu saatlerde çekiyorum videoyu. Daha ilerleyen saatlerde daha da kalabalık, daha da canlı oluyor burası. Yani böyle saat 10 civarlarında burada ortam bu şekilde. Hola papi.
Hey, colabora no.
Todo bien?
Colabora no.
Gracias.
Thank you.
Gracias. Bir şeyler satmaya çalışan insanlar her yerde yine. Gracias papi. No, no, gracias. Gracias.
Hágale, vea. Todo bien la buena.
Todo bien papi.
De medallo.
<laughs> Todo bien.
Pa'l mundo.
Adam diyor ki kokain ister misin? Geldi yani, video da açık. Umarım duyulmuştur. Acayip yani. Bakalım şimdi böyle bu sokaktan aşağıya doğru ineceğim. Göreceğiz bakalım buralarda ortam nasılmış. Şöyle göstereyim biraz daha etrafı. Burası benim ilk gelmiş olduğum cadde. İlk yukarıya doğru çıkmaya başladığım cadde. Şu anda burası bile giderek kalabalıklaşıyor. Ben çıkarken bayağı sakindi. Saatlerce daha da kalabalıklaşıyor. Daha da güzel bir hal alıyor. Muhtemelen 11.30-12 civarı falan buranın en güzel zamanları. Eğer buraya gelip de eğlenmek isterseniz aklınızda bulunsun. Bugün bir de günlerden cuma günü, cumartesi günü çok çok daha iyi oluyor. Çünkü cumartesi günü tüm Latin Amerika'da, hatta dünyada bildiğiniz üzere parti günü. İnsanların eğlenmeye gittiği gün, pazar günü çalışmadıkları için durumlar bu şekilde. Bakın bu arada burada da bir grup var. Bayağı böyle toplanmışlar. Hemen şurada şat atıyorlar. Şöyle göstereyim. İnsanlar çılgınlar gibi eğleniyor. Ona Çılgınlar gibi eğleniyor herkes. Club'ın girişi galiba burası. Şöyle geçebilirsem geçeyim. <laughs> Bayağı böyle buralar bile tıklım tıklım olmuş. Şaşırıyorum yani, gerçekten farklı. Kolombiyalılar eğlenmeye, partilemeye gerçekten bayılıyorlar. Yani gerçekten buna bayılan bir millet. Hatta yani bütün Latinler böyle ama burada ve Brezilya'da durum biraz daha böyle ileri seviyede, farklı bir seviyede. O yüzden daha yeni başlıyor gece burada. Muhtemelen sabah 5'e 6'ya kadar falan dolu olacak bu sokaklar tamamen. Bu arada bakın, bilmiyorum ne kadar belli oluyor. Parkın ortasında bayağı böyle müzisyen gelmiş, müzik yapıyor. Herkes burada oturuyor, böyle sosyalleşiyor. Acayip inanılmaz bir ortam var. Umarım belli olmuştur kamerada, gözükmüştür şu ortam. Yani insanların geldiği, böyle eğlendiği, sosyalleştiği 10 numara bir yer burası. Yani gençler geliyor burada, kendi arasında sosyalleşiyor, eğleniyor. Bu arada bir kez daha tekrar edeyim, burası Parque El Poblado. Bu bölgeye adını veren park. 10 numara güzel bir yer. Yani gerçekten eğlenmesini bilen insanlar burada bir araya geliyorlar. Ve sonunda güzel bir ışık ve sessiz bir yer bulmuşken burada artık bu videoyu bitirmek istiyorum. Buraya kadar olabildiğince kısaca Medellin'in gece hayatını göstermeye çalıştım. Medellin'in bu şekilde lüks bölgeleri de bulunuyor. Burası Medellin'in en lüks bölgesi bildiğim kadarıyla ve gayet de güzel bir yer. Gerçekten çok pahalı, çok güzel restoranlar, barlar, eğlenmek istediğiniz zaman gelebileceğiniz harika yerler var bu bölgede. Tabii ki bu bölgenin de olumsuz tarafları var ve onları da göstermeye çalıştım bu videoda. Umarım izlerken keyif aldığınız güzel bir video olmuştur buraya kadar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz.